Doğa'nın gözlerinin de yeşil olduğunu bilen ve diziye tekrar döneceğine inanan kaç kişiyiz? Videoyu beğenerek sayılarınızı herkese gösterin. Doğa'nın dönmesine yardımcı olalım arkadaşlar. Öncelikle kazadan sağ kalan kişinin Doğa olduğu artık tartışmasız bir gerçek haline gelmiştir. Sadece gözlerinin yeşil olması bile Asil'in kafasındaki tüm şüpheleri ortadan kaldırmış, kazadan sağ çıkan kişinin kim olduğunu net bir biçimde öğrenmesini sağlamıştır. Bu durum Asil'i derinden sarsacak bir şok etkisi yaratacaktır. Çünkü patlamadan sonra Doğa'nın hayatta kalması neredeyse imkansız görünmekteydi ve Asil onun sağ kalacağını hiç tahmin etmemiştir. Kazadan sonra Doğa'nın yüzü ağır şekilde yanmış ve tanınmaz bir hale gelmiştir. Yüzündeki derin yanıklar, deformasyonlar ve yara izleri onu eskisinden tamamen farklı bir görünüme kavuşturmuştur. Bu fiziksel değişim onun karakterinin ve psikolojisinin de etkilendiğini göstermektedir. Artık ne eskisi gibi açıkça sosyal çevresine dahil olmayı düşünecek, ne de geçmiş hayatına geri dönme isteği taşıyacaktır. Doğa bu yaşananların ardından kimseye görünmeyecek ve yaşadığı gerçeğin yayılmasına izin vermeyecektir. Onun için artık gizlilik, güven ve kendi belirlediği yaşam tarzı en önemli öncelik haline gelmiştir. Bu nedenle dizide tekrar geri dönüş yapması düşünülmemektedir. Çünkü ne Fatih'e kendini göstermek ne de annesi Kıvılcım'ın karşısına çıkmak gibi bir niyeti kalmamıştır. Ailesini tamamen es geçen Doğa, her şeyin bittiğini ve geçmişin artık bir bağlayıcılığı olmadığını kabul etmiş, onlardan uzakta kendi hayatını sürdürecek bir yol seçmiştir. Bu yaşam onun için hem bir kaçış hem de kendi içsel huzurunu bulma yöntemi olacaktır. Doğa, Asil'in yardımıyla bu yeni hayatını sürdürmeye başlamıştır. Böylece dizide Doğa ölmeden tamamen hayatta ve kendi kararlarıyla varlığını sürdüren bir karakter olarak devam etmektedir. Asil ise Doğa'nın yaşadığı bu dramatik durumu öğrenmiş olmasına rağmen bunu kimseye açıklamayacağına dair Doğa'dan söz almıştır. Bu yemin Asil'in üzerinde büyük bir yük ve sorumluluk yaratmış, aynı zamanda onun doğaya karşı olan bağlılığını ve koruma içgüdüsünü derinleştirmiştir. Başak ve Fatih'in evleneceklerini duyduğunda ise Doğa büyük bir vicdan azabı yaşar. Ne yaparsa yapsın artık bu sürece müdahale edebilecek gücü yoktur. Onun için tek yapılacak şey uzaktan bu evliliği kabul etmek ve vicdanıyla barışık olmaya çalışmaktır. Asil açısından bakıldığında Doğa'nın hayatta kalması tam anlamıyla mucizevi bir olaydır. Patlamadan sağ çıkmasının neredeyse imkansız olduğu düşünüldüğünde onun bu şekilde hayatta kalması Asil'i derinden düşündürmüş ve şoke etmiştir. Doğa'nın yüzü yanıp tanınmaz hale geldikten sonra ailesinin karşısına çıkmaya cesaret edememesi onu hem psikolojik olarak hem de duygusal olarak derin bir izolasyona sürüklemiştir. Hele ki kocası Fatih'le bir daha görüşmek istememesi onun artık eski hayatından tamamen koptuğunu ve kendi içinde kapanan bir dünyaya sahip olduğunu göstermektedir. Asil ve Abidin ise bu gerçeği sonuna kadar saklamaya ve korumaya yemin etmişlerdir. Çünkü Doğa'nın güvenliği ve sırlarının korunması artık her şeyden daha önemli hale gelmiştir. Bu arada Başak ve Fatih'in evliliği her iki ailenin de içinde bulunduğu ortamda büyük bir telaş yaratmıştır. Ünalların evinde bu durum şaşkınlık ve kızgınlık yaratırken Keskinler'de de ciddi bir karmaşa yaşanmıştır. Hikmet, kızının Fatih ile evlendiğini duyunca derin bir öfkeye kapılır ve Ünallara karşı ciddi bir tepki gösterir. Tuncay, Ünallar ile husumetlerinin olmadığını açıklasa da Hikmet'in hapisten çıkışı ona yeniden zemin hazırlamış ve intikam planlarının önünü açmıştır. Hikmet, Tuncay'dan intikam almak için elinden gelen her şeyi yapacak, bu süreçte hem kendi güç mücadelesini sürdürecek hem de arkasındaki Ömer'i bu çatışmalara dahil edecektir. Kıvılcım, Ömer ile yüzleştikten sonra aldığı cevap karşısında büyük bir şok yaşamıştır. Ömer'in artık kendisini sevmediğine kanaat getirmesi hem kızının ölümü hem de boşanmanın yarattığı psikolojik buhran ile birleşince Kıvılcım'ın moralini tamamen bozmuştur. Onun yaşadığı bu duygusal yıkım hem fiziksel hem de psikolojik olarak onu zor durumda bırakmış, çevresindeki herkese karşı daha kırıcı ve tepkili olmasına neden olmuştur. Çimen ve Emir'in ilişkisi aileler tanıştıktan sonra daha da karmaşık bir hale gelmiştir. Kıvılcım, Salkım'dan hiç hoşlanmadığını açıkça belirtmiş ve bu gerçeği Çimen'e de aktarmıştır. Çimen, Emir'in baskısı ve çevresindeki diğer baskılar nedeniyle evlenmeyi düşünmek istemiş, ancak bu kararı annesine nasıl açıklayacağını bilememiştir. Kıvılcım'ın bu süreçte çevresindekilere karşı sert tavırları, Çimen'in duygusal olarak daha da baskı altında kalmasına neden olmuştur. Diğer yandan Salkım, oğlu Emir'in Çimen ile daha da yakınlaştığını görünce kendi muhafazakar değerlerini sert bir şekilde ortaya koymuş ve onları oracıkta rezil etmiştir. Salkım'ın öfkesi yıllardır içinde biriktirdiği kontrol ve baskı duygusuyla birleşmiş, adeta etrafındaki herkesi sarsacak bir volkan gibi patlamıştır. Emir'in Çimen'e karşı olan samimi yaklaşımı ve artan ilgisi Salkım'ın gözünde aile onurunun zedelenmesi anlamına gelmiş ve bu durumu kesinlikle kabul edememiştir. Artık Salkım, oğlu Emir'e karşı net ve kesin bir şart koymuştur. Emir ya Çimen ile gerçekten evlenecek ve bu ilişkiyi resmi ve kalıcı bir bağa dönüştürecek Ya da bu ilişkiyi tamamen bitirip bir daha asla açmayacaktır. Bu kararla birlikte Salkım yalnızca kendi değerlerini savunmakla kalmamış, aynı zamanda Emir'in hayatını da tamamen kontrol altına almayı amaçlamıştır. Bu durum karakterler arasında yeni çatışmaların ve gerilimin fitilini ateşlemiş, ilişkilerin daha karmaşık ve dramatik bir hale gelmesine yol açmıştır. Emir, annesinin bu sert tavrı karşısında içten içe sıkışmış ve çaresizlik hissetmiştir. Çimen ise hem duygusal olarak hem de toplumsal baskılar karşısında büyük bir ikilem yaşamaktadır. Salkım'ın baskısı sadece bu ikiliyi değil, çevresindeki diğer aile üyelerini de etkileyerek tüm ilişkilerin gerginleşmesine sebep olmuştur. Artık her adım daha dikkatli atılmak zorunda, her karar daha büyük bir sorumluluk ve risk taşımaktadır. Bu karmaşa karakterlerin psikolojisi üzerinde de derin izler bırakmıştır. Emir, annesinin sertliği karşısında bir yandan kızgınlık ve isyan duyguları hissederken, diğer yandan Çimen'i üzmemek için sessiz kalmayı tercih etmek zorunda kalmıştır. Çimen ise kendi duyguları ile Salkım'ın beklentileri arasında sıkışmış, bu ikilemin yarattığı stres ve kaygı ile başa çıkmak zorunda kalmıştır. Her ikisi de artık sadece kendi mutluluklarını düşünemez, alınan kararların aile ve çevre üzerindeki etkilerini göz önünde bulundurmak zorundadır. Sonuç olarak Doğa'nın yaşadığı kazanın ardından hayatta kalması, dizinin ana karakterleri üzerinde derin ve kalıcı etkiler bırakmış, hikayedeki çatışmaları ve dramatik gerilimi ciddi şekilde artırmıştır.